Gündem dışı ilk söz, Bayburt'un düşman işgalinden kurtuluş yıl dönümü münasebetiyle söz isteyen Bayburt Milletvekilimiz Sayın Fetani Battal'a aittir. Sayın Battal, süremiz 5 dakika.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerimin başında dün Almanya'da gerçekleştirilen ırkçı saldırıyı bütün yüreğimle kınıyorum, lanet gönderiyorum. Yarın 21 Şubat 2020, bundan 102 yıl önce gerçekleşen bir kurtuluş gününün idraki içerisindeyiz. Bunu meramım sizlerle paylaşmaya çalışmak. Ama bunun da ötesinde 1916-18 yılları arasında yaşanan bölgemizdeki işgallerin arka planını anlamaya, onları hakkıyla okumaya, bugün için idrak etmemiz gereken konuları idrak etmeye ve yarınlarımızı inşa ederken bu donanımdan faydalanmaya önemli bir şekilde ihtiyacımız olduğunun altını çiziyorum. Çünkü 1916-1918 yılları arasında yaşanan bölgemizdeki işgal hareketi Ardahan, Erzurum, Kars, Trabzon ve Bayburt ve Erzincan illerimizi kapsayan büyük bir hareketti. Ruslar çok anlamlı bir ortamda gelmiş. 1915-1916 ortamında Çanakkale bitmiş, orada bir destan yazılmış. Ocak ayında çekildiklerinde Şubat ayında Erzurum'a girmişlerdi. 200 bin kişilik bir orduyla hedefleri 6 ay içerisinde İstanbul önlerine varmaktı. Bir tarafta İstanbul işgali altındaydı, bir tarafta İngilizler, Fransızlar Çanakkale'yi denemiş ama diğer taraftan politik atraksiyonlarla İstanbul'u işgal etmişlerdi. İşte böyle bir ortamda Ruslar fırsatı kollamış ve Erzurum'dan giriş yapmışlardı. Aslında bu topraklarımıza Rusların ilk gelişi değildi. Onlar daha önce de gelmişlerdi. 1916'dan 39 yıl önce 1877-1879 yılları arasında da bölgemize gelmişlerdi ve bizim 93 Harbi denediğimiz bu günlerde büyük acılar ve büyük ızdıraplar yaşanmıştı.
Ve ondan 50 yıl önce Ruslar bir daha gelmişlerdi. 1828-1829 yıllarında hem Kafkaslardan hem de Balkanlardan Osmanlı topraklarına hücum ettiklerinde yine işgaller, yine can almalar, yine insan cesetleri, yine kan, yine gözyaşı. Biz şunu biliyoruz ki gözyaşının ırkı, dili, dini yok. Bütün çocuklar dünyanın her tarafında aynı dille ağlıyorlar ve bütün anneler dünyanın aynı her tarafında aynı dille gülüyorlar. Aynı dille ağlıyorlar. Gözyaşının dili, dini, ırkı olmaz. Dolayısıyla tarihimizin derinliklerinde yaşanan bu işgallerin arka planında yaşanan haleti ruhiyeyi, devletler arası büyük mücadeleyi hissetmezsek bugün yaşananları anlayamayız. Tıpkı 1918'de Suriye'den, Irak'tan çekilip de 100 yıl sonra o bölgeye gelen devletlerin hedefleri, idealleri ve amaçları için ve onların arka planında taşıdıkları niyetleri ve idealleri için ortaya koydukları bu acı tablo bugün insanlığın başında bela olmaya aynı şekilde devam etmektedir. Dolayısıyla bölgemizde yaşanan mücadelenin anlamı o kadar derin ve o kadar anlamlıdır. Çünkü Rusya'nın hedefleri doğrultusunda 6 ay içerisinde İstanbul önlerine gelmeyi hedeflediği bir ortamda Osmanlı'nın en zayıf anında bölgeden toplanan yerel milis güçlerle büyük bir mücadele verilmesi tarihi bir Plevne hadisesi gibidir. Dolayısıyla o mücadele sonrasında Ruslar 6 ay orada tutunmuş, bu Rusya'ya bir devrim olarak geri dönmüş, bunu kaldıramamış çünkü Rusların 100.000 kayıp verdiklerini tarihi kayıtlar bize anlatıyor. 100.000 kaybın Rusya ortamında ortaya çıkardığı karmaşa Ekim devriminin yollarını açarken Osmanlı'nın Doğu bölgesinde
Tamamlayın Sayın Battal.
yapılabileceği bir zemini ortaya çıkarmıştır. Dolayısıyla tarih bana şunu öğretti. Ruslar hiç kendilerini hissettirmiyorlar. Bekliyorlar, bekliyorlar, bekliyorlar. En zayıf anınızda tepenizden tepenizden biniyorlar. İngilizler hiç hissetmiyorlar. Hep yanınızdalar. İçinizden karıştırıp, karıştırıp, karıştırıp hiç ummadığınız bir yerde tepenize dikiliyorlar.
Ve Amerika'yı ve İsrail Siyonizm fanatizmini göz önüne aldığımızda bugün yaşadığımız hadiselerin 100 yıllık hadiselerin finali şeklinde dizayn edildiğini müşahede etmek bize ayrı bir sorumluluk yüklüyor. Onun için bu duygu ve bu düşüncelerle, bu meselenin arka planını hakkıyla idrak edebilme duygusuyla hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.